Herkese merhabalar. Bu videomuzda dünyanın en güzel egzersiz ekipmanlarından birisi olan vücudumuzu, vücut ağırlığımızı kullanarak dik duruş egzersizleri yapacağız. Yani direnç bandı yok, dumbbell veya diğer ekipmanların hiçbirisi yok. Sadece vücudumuzu kullanarak olduğumuz yerde neler yapabiliriz, hangi dik duruş egzersizlerini yapabiliriz onları çalışacağız. Öncelikle güç pozlarıyla başlıyoruz. Süper kahraman duruşuyla karşıya bakalım. Biraz omurgamızın uzadığını ve rahatladığımızı hissedelim. Omuzlar yukarıda asılı kaldıysa bunları tekrar yerine dönsün. Geriye doğru çok güzel. Evet, bu şekilde uzuyoruz. Güç pozuyla vücudu canlandıran hormonlarımızı uyandırıyoruz. Yaklaşık yirmi saniye, otuz saniye kadar burada durduktan sonra bir de komando pozumu yapacağım. Eller sırtımda şu şekilde. Evet, bu şekilde yine bir süre daha duracağım ve birazdan ısınma hareketleriyle antrenmanımıza başlayacağız. Neden güç pozlarını yapıyorduk hatırlayalım. Vücudumuz yanlış durmaya bağlı olarak stres hormonu artışa geçer. Güç pozlarını belli bir süre uyguladığınızda stres hormonu olan kortizol yavaş yavaş düşmeye ve vücudunuz uyanmaya başlar. Dolayısıyla güç pozlarını bu antrenmanı yapmadığınız zamanlarda ofisinizde, evinizde, her yerde uygulayabilirsiniz. Şimdi ufak ufak ısınma hareketlerimize başlayalım. Boynumuzu geriye doğru yarım bir daire şekline çevirdik. Aynı şekilde öne doğru yarım bir daire. Omuzlar. Çok güzel. Geriye omuzlarımı çevirdim. Çok güzel. Sırtınızdan kıtır kıtır sesler geldiğine eminim. Çoğu kişi de <laughs> bu geri bildirimi alıyorum çünkü. Çok güzel. Şimdi dirsekler içe ve dışa olacak şekilde. İçe ve dışa olacak şekilde. Geriye dön. Topukları gör. Geriye dön. Topukları gör. Çok güzel. Elleri koydum. Geriye aç. Kapat. Aç ve kapat. Çok güzel, harika gidiyorsunuz. Bu hareketi çok önemsiyorum çünkü omuzlar öne doğru kapandığında biz kamburlaşıyoruz ve bu şekilde yaptığınızda da aslında ne olmuş oluyor? O öne doğru kapanan omuzlar geriye doğru açılmış oluyor. Çok güzel. Yaklaşık yirmi tane yaptım. Çok güzel. Evet. Ve şimdi yumruklar burada sıkılı. Yukarıdan nefes al. iki, üç, dört, beş, altı, yirmi taneye kadar devam ediyorum. Ve bitirdim. Çok güzel. Harikasınız. Şimdi öne doğru hafifçe eğildim. Elleri aşağıda yumruk yaptım. Aç. bir, iki, üç, beş, altı, yedi. yirmi tane de bunu yapıyorum.
Eğer çok zorlanıyorsanız ona düşürebilirsiniz sayıları. Ben antrenman sebebiyle yirmiye kadar düşürmüş oldum. Çok güzel. Şimdi az önce şu hareketi yaptık. Şimdi yerden çekiş yapacağım. Aynı şekilde öne doğru hafifçe eğiliyorum. İndim. Dizler bükülü, popo geriye çıktı. Eller yumruk ve çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve son. Çok güzel. Şimdi birkaç tane şu şekilde oturuş ve kalkış. Oturuş ve kalkış. Squat gibi. Ama dik duruştaki fark şu. Dik duruşla squat. Gövde dik, baş karşıya bakıyor. Çok güzel. on tane squat'ımı yapacağım. Ve onuncu squat'ta aşağıda kalıyorum. Burada kaldım. Bir sağ kolu kaldırıyorum, bir sol kolu. iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş ve beş. İkisi birden altı, yedi, sekiz. Burada çok zorlandığınıza eminim. Çünkü bu kollar yukarı kalkmamak için çok direniyorlar. Ona tamamlamış oldum. Tamam. Şimdi burada yine yapmanızı istediğim bir çalışma. Aşağıya doğru tek ayak yerde olacak şekilde gidiyorum. Elleri uzatıyorum ve kalkıp karşıya bakıyorum. Bir, iki. Eğer denge sorununuz varsa şu şekilde de yapabilirsiniz. Üç. Tamam. Dengemi zorlamaya başladı. Bir, iki, üç, dört ve beş. Çok güzel. Burada her zaman önceliğiniz değerli arkadaşlar çıplak ayak olsun. Ben bugün ayakkabı kullanıyorum dış mekanda olduğum için. Evet. Şimdi sıradan devam ediyoruz. Bol bol kürek kemiklerini yerine döndürmekle uğraşıyoruz. Başımızı yerine döndürmekle uğraşıyoruz. Ve bir tane de hareketimiz şu şekilde. Kafa özellikle öne çok düşmüş kişilerde kafayı geriye çek. Çek. iki.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani başı hafifçe geriye çekip bir süre direnç uyguladıktan sonra tekrar geri bırakıyorum. Tamam mı? Şu şekilde. Evet. Elim olmadan da bir on tane kadar yapıp yirmi tane kadar geriye. Şimdi iki eli arkada şu şekilde kavuşturup geriye doğru itiyorsun. Başı it, it, it. Haydi dokuz, sekiz, baş zorlanıyor. Son yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çok güzel. Yavaşça bırak. Bir on saniye daha iteceğim. Yani elleri arkada bu şekilde bağlıyorum. Başımı geriye doğru itiyorum. Tamam. Haydi. Çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çok güzel. Evet arkadaşlar, hareketler çok keyifli, çok eğlenceli. Şimdi yer hareketleriyle devam ediyoruz. İlk hareketimiz benim çok sevdiğim bir hareket. Bird and Dogs olarak da geçiyor literatürde. Bu şekilde uzan ve geri dön. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, aç ve bekle. beş saniye. dört, üç, iki, bir. Diğer taraf. bir. Diğer tarafla baştan başladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bekle. Son beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça bıraktık. Evet arkadaşlar, hareketleri yaptığınızda ne kadar etkili olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde dik oturuşta duruyoruz. Ayakta yaptığım süper kahraman oturuşu gibi eller belimde, yukarıya doğru uzuyorum. Çok güzel. Ve şimdi bir, iki. Bazen şu kanat kaslarının gerginliği birçoğumuzu öne çekebiliyor. Bu da orayı açan güzel fonksiyonel bir hareket. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tek yapmamız gereken hareketleri benimle beraber uygulamak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Harikasınız. Devam ediyorum. Şimdi buradayız. Evet. bir, bir. Kıtırtılar, kütürtüler geliyor. iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on ve on. Çok güzel. Şimdi bir ayak önde, bir ayak geride. Bu özellikle oturmaya bağlı. Burada kısalan bir kas var. Psoas, psoas kası. Bu da onu açan güzel bir hareket. on saniye sağ bacak geride bekletiyorum. Çok güzel. Ve şimdi diğer taraf. Bu arada bunlar güçlendirici egzersizler olduğu için stretching kısımları çok uzun tutmuyorum. Ee, o yüzden, çünkü dinamik hareketler var programın içinde. Çok güzel. Evet, on saniyede diğer tarafı yaptık. İşte eller önde, hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Eğer burada belinizde bir acı hissediyorsanız sadece şunu yapın. sekiz, dokuz ve on. Çok güzel. Yine buradayım. Nefes aldım. Veriyorum. Aldım. Veriyorum. iki. Al. Ver. Al. Dört. Al. Ver. Beş. Al. Ve altı. Al. Ver. Yedi. Sekiz. Bakın burada bel çukuru güzelce oluşuyor. Burada sırt itiyor, rahatlıyor. Ve on yaptıktan sonra dirsekler yerde bu şekilde duruyoruz. Evet. on saniye plank egzersizi yapıyoruz. Son dört, üç, iki, bir. Şimdi ufak bir dinlenme yapıyoruz. Ufak bir dinlenme. iki, üç. Baş parmaklar yukarıyı gösteriyor. Tekrar haydi. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yattım. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu harekette gövdede hiçbir yer oynamıyor. Sadece baş parmaklar yukarı. Burada bel çukurunu artırmanızı istemiyorum. Haydi son plankimizi de yapıyoruz. Bu hareket özellikle dik duruşta çok önemli. Son yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve gel. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çok güzel. Evet. Ve şimdi diğer hareketlerimize devam edeceğiz. Ve şimdi kor bölgesi çok önemli bizim için. Çünkü kor bölgesi ne kadar iyiyse dik duruş o kadar iyi oluyor. Eller yukarıda. Ayaklar bir masanın üstündeymiş gibi. Çapraz. bir. Hep aynı taraf. iki. on taneye kadar. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Diğer taraf. bir. Aynı zamanda bu hareket koordinasyonu geliştiriyor. Çünkü ilk başlarda yapmak biraz zor olabiliyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çok güzel. Ve şimdi buradan topukları birleştiriyor. Ayak topuklarını, tabanını tamamen birleştirdim. Eller yerde ve yukarı itip indiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu psoas kası e, özellikle çok oturan kişilerde çok kısalıyor ve buranın gerginliği gövdeyi de öne çeker. Aynı zamanda bel çukurunun artmasına, e, lordozun artmasına yol açar. O yüzden bu hareket önemli. En son olarak itiyorum ve on, dokuz, sekiz, toplam on saniye burada gergin bir şekilde bekletiyorum. Son dört, üç, iki, bir. Çok güzel. on tane de normal köprü yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çok güzel. Ve şimdi eller yanlara doğru açıldı. Evet, ayaklar yerde. Hop. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, bekle burada, dört, üç, iki, bir, diğer taraf bekle, dört, üç, iki, bir, çok güzel. Haydi şimdi yan dönüyoruz. Bu şekilde yan döndüm. Eller burada. Aç, arkaya bak ve öne dön. Evet. iki, üç, dört, beş. Özellikle e, dik duruşta en büyük problem kolların, başın, omuzların öne doğru kaymasıdır. İşte bu hareket sizin geriye olan açınızı geri kazandıracak. Yani arka gövdeyi yeniden hizalanmasını destekleyecek. Bu tarafı bitirdim ama burayı daha bırakmıyorum. Elim burada. Bir on tane de bunu. Bakın dirseği elime değdiriyorum. Açıyorum. Bir, iki, üç, dört ve beş. Haydi şimdi diğer tarafa yapalım. Döndüm. Buradan bir elimi değdiriyorum. Diğer iki elim de yerde. Tamam. iki, üç, dört ve beş. Eller burada. bir, iki, üç, dört ve beş. Eğer burada dirseğiniz yere değmiyorsa çok aşırı zorlamayın. Tamam mı? Yavaşça burada esnediğini ve göğsünüzün açıldığını hissedin. Kamburluğun başlıca sebebi göğüs kaslarının, omuz, çene kaslarının öne doğru kapanması. İşte hepsini açan güzel bir hareket. Evet. Çok güzel, iyi gidiyoruz. Yerden kalkarken güvenli kalkış. Ya bu dik duruşla kalkış veya yerden destekli kalkış. Tamam. Bunları da yaptıktan sonra yer hareketlerimizi de yapmış oluyoruz. Benimle beraber bugün dik duruş antrenmanı yaptınız. Ekipman olarak vücudunuzu kullandınız ve videomuzun birincisinde birlikte bu antrenmanı gerçekleştirmiş olduk. E, hareketler birer set yaptık. Dilerseniz bu videoyu bir tur daha döndürebilirsiniz ve ikinci seti yapabilirsiniz. Bir tur daha döndürüp üçüncü seti yapabilirsiniz. Bu şekilde iki ve üç setlere kadar çıkabilirsiniz. Ama başlangıcı bir setle yapın ve zamanla vücudunuzun yavaş yavaş açılmaya, uzamaya başladığını hissedin. Boyunuzu, çünkü yanlış durmak boyu kısaltır. Boyunuzu geri kazanın, omurganızı açın ve çok daha zinde bir vücuda ulaşın demek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.